İnsanoğlunun kuşlara yüklediği anlamlar. Albatros. Göklerde süzülen albatros, uzun okyanus yolculuklarının simgesidir. Maoriler için albatros, güç ve güzellik timsalidir. Batı'da ise ölü denizcinin ruhunu taşıdığı düşünülür. Albatros, öldürmek uğursuzluk getirir. Pelikan. Pelikanın yavrularını kendi göğsünden çektiği kanla beslediği söylencesi, onun bir iffet ve sevginin yanı sıra İsa'nın kurban edilişi simgesi haline gelmesine yol açmıştır. Leylek. Göçmenliği, leyleği ilkbahar ve yeni yaşamla ilişkilendirilmiştir. Çocuk doğurma ile sembolik ilişkisi, Yunan mitolojisinde doğumların koruyucu tanrıçası Hera'nın kutsal hayvanı oluşundan kaynaklanır. Flamingo. Antik Mısırlılar flamingoyu güneş tanrısı Ra'nın temsili olarak kutsardı. Renkleri yediklerine göre değiştiğinden flamingolar illüzyon ve şekil değiştirmeyle de ilişkili görülmüştür. Balıkçıl. Bu güneş kuşu, leylek ve turna ile hemen hemen aynı sembolik dili paylaşır ve uyanıklık, sükunet ve inceliği temsil eder. Antik Mısır'da sabah güneşi ve yenilenme sembolüydü. Yalı çapkını. Yalı çapkını evlilikte mutluluk, zarafet ve hızla ilişkilendirilmiştir. Yunan mitolojisindeki sükunet simgesi Halisiyon ile de ilintilidir. Kas. Uyanıklık timsali olan yabani kas, göçleriyle bir özgürlük ve yenilenme simgesi olmuştur. Hinduizm'de yaratıcı tanrı Brahma'nın bineğidir. Halk inanışlarında aile yaşamı, sadakat ve dedikoduyu temsil eder. Doğan. Güneşle ilişkili bir kuş olan doğan, eril gücü simgeler. Havada süzülüşü, ruhun özgürlüğü anlamını çağrıştırır. Amerikan yerleri için doğan, ataların habercisiydi. Aristokratlar tarafından avda kullanılmasıyla da asaleti temsil eder. Eski Mısır'da doğan, tanrılarla akrabalık sembolüydü. Şahin. Güneş tanrılarının alameti olan şahin, gökleri, kudreti, kraliyeti ve bilgeliği simgeler. Aztekler onu tanrıların ulağı olarak görürdü. Çin'de savaş, Antik Mısır'da ruhu temsil ederdi.